Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gece dördü bitirmiştik hatırlarsanız. Fall Guy ölmüştü. Ve şimdi buranın karanlık tarafında son gecemiz olan gece beş var. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video için aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamada ve yandan çıkan Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzdan da katılmayı unutmayın. Arıyor. Evet. Hı hı, kesinlikle. Kesinlikle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu burasını bu en zorlu gecelerden biri şu anda. Zaten arkasına geçti. Cupcake'e bak. Ortam siyah beyaz. Şuna bir tane basacağım. Kim geliyor? Chica. Chica geliyor. Foxy şey atağa hazırlanıyor. Chica geliyor aha. Foxy. Foxy geliyor. Chica geliyor. Freddy'nin Freddy'nin arkasında şu anda.
İkisi bir gitti. Vallahi arkadaşlar geç, geçebilecek miyiz? İnanırsak tabii ki. Geçen bölümde de inanmıştık. Orada kaldı. Bonnie geliyor. Şuraya geçmesi lazım. Evet, oraya geçti şu anda. Saatimiz dört. Foxy atakta değil daha. Bonnie geldi. Değil mi? Ha, gitmiş vallahi. Hedefimiz Foxy. Foxy'yi geçebilirsek eğer tamam. Saat beşe on beş olması lazım. Oldu ya lan. Freddy orada. Foxy gelici. Foxy'nin çıkmasını bekliyorum şu anda. Foxy'nin çıkmasını bekliyoruz. Geliyor da. Oha, vurdu kapıya, şarjı gitti. Geçebilecek miyiz? Geçebilecek miyiz? Allah'ım. Lütfen altı ol. Oo! Oo! Başardık. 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 En zorlu geceyi geçtik şu anda arkadaşlar. En zorlu gece. Bakalım içinden ne çıkacak. Ne çıktı? Ay canım benim. Freddy oyuncağı. Ay. Ay. Lan Allahçı Freddy. Senin yüzüne az, senin yüzüne ölüyordun lan. Senin yüzüne. Uyu.
Bunu da yanımda götürüyorum. Bu sefer yanıma al- alabilecek miyim bakın. Bakalım bakalım almış mıyım yanıma. Ortam aynı. Aynı. Allah Allah. Bu sefer şey demedi. Bu sefer bir şey konuşmadı. Tamam. O zaman arkadaşlar burada kalalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Aşağıda yine açıklamada Discord sunucumuzu da katılabilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Of, sıyırdık.